Bir buz versene bana oradan.
Bana da bir buz verir misin? Beyefendiye viski verin. Benim ikramım.
Kim bu ya?
Patron, otelin sahibi.
Benim odama yaz viski iki yüz on dokuz.
Patronluğu serttir ama adaletli adamdır. Yanındaki herkese sahip çıkar. Muhabbeti, sohbeti de çok güzeldir.
Adam olana diyorsun yani. Hı? Had mi bildiriyorsun bana, anlamadım.
<laughs> Yo, estağfurullah. Sevilen sayılan bir adamdır kendisi. Ama son zamanlarda çok talihsiz şeyler yaşıyor. Kolay değil tabii. Karısını ve sekiz yaşındaki kızını trafik kazasında kaybetti.
İstanbul'dan taziye için önemli misafirlerim gelecek. Suite odayı hazır tutun.
Tabii efendim. Merhaba.
Merhaba.
Bir içecek borçluyum galiba sana. Kahveye ne dersin?
Kahve. Peki. Buyurun. Sen de kusura bakma. Yanındaki hanımefendinin hamile olduğunu anlayınca dayanamadım. Müdahil olmak durumunda kaldım.
Senin yerinde olsam ben de aynısını yapardım. İyi oldu bir yerde.
Aslında pek adetim değildir. Yani insanların hayatlarına burnumu sokmaktan pek hoşlanmam. Ama haddimi aşarak sana sadece tek bir şey söylemek istiyorum dostum.
Estağfurullah. Buyur.
Biriyle tartışacak noktaya geldiğinde, hele ki bu çok sevdiğin biri ise eğer, kalbini kırmadan önce bir nefes al. Söyleyeceğini ona göre biç, tart. Belki de onunla son görüşmen olacak. Bunu bilemezsin. İşte o kıymetli an, son bakış, son cümle olabilir. Bunu bir düşün muhakkak.
Acı bir tecrübe seziyorum burada. Büyük bir kayıp.
Dost tavsiyesi diyelim. Kahve için teşekkür ederim. Bir toplantıya girmem gerekiyor.
Tabii ki. Bu arada Somer Korman ben.
Özer Korman'ın oğlu.
Tanıyor musun babamı?
Aslında pek değil. Sadece piyasaya bakınırken çok sık bahsi geçmişti. Neredeyse körfezin yarısını, zeytinin kalbini elinizde tutuyorsunuz.
İşimizdeyizdir diyelim.
Şüphesiz. Memnun oldum Somer Korman. Kartal Köksal ben. İzninle.